Merhaba arkadaşlar. Yine bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? A ve B kümeleri verilmiş. Bu kümeler üzerinde bir f A'dan B'ye fonksiyonu tanımlanmış. Buna göre f1 eşittir 8 olacak şekilde kaç tane artan fonksiyon yazılabilir denmiş. Şimdi öncelikle burada şunu hatırlayalım. Artan fonksiyon nedir? Şöyle yapalım. Bir grafik çizelim. Grafik üzerinde söyleyelim. Artan fonksiyon arkadaşlar şu demek. X'ler arttıkça eğer y değerleri de artıyorsa fonksiyonumuz orada artan bir eğri yapıyordur veya doğrusal da olabilir. Ben şöyle eğri olarak göstereceğim. Yani şöyle diyelim. Mesela şurada x1 için fx1 değerini almış olsun. X1'den x2'ye arttırdım x'i. Y'si de ne yapmış oldu yine? Fx2 büyümüş oldu. Bunu genel olarak biz şöyle yazıyoruz arkadaşlar. X1 küçük x2 iken eğer fx1 küçük fx2 oluyorsa bizim buradaki f fonksiyonumuz demek ki artan fonksiyondur. Şimdi demek ki x büyüdükçe y de büyüyecek. Bize diyor ki f1 8 olacak. Tabii bu bir fonksiyon. Tanım kümesi 5 elemanlı. Şöyle düşünün. İsterseniz şemayla yapalım. Mesela burada 1, 2, 3, 4 ve 5 var. Bu bizim A kümemiz. Yani tanım kümesi. Bir de değer kümemiz var B. Onu biraz daha büyük çizeceğim. Burada da işte 6'dan başlayıp 7, 8, 9 diye nokta nokta kaça kadar gidiyordu? 18'e kadar ardışık tam sayılar var. Şimdi 1 8'e gidecekmiş ve fonksiyon artan bir fonksiyon olacak. Şimdi fonksiyon olmuş burada boş eleman kalmamalı. Her elemanın bir görüntüsü olmalı ama 1'den 5'e doğru artarken demek ki y değerleri de artmalı. O zaman şimdi 1'i 8'e götürdükten sonra geriye kalan bu 4 elemanı yani 2, 3, 4 ve 5'i buradaki 8'den büyük elemanlarla eşleştireceğim. Ama artan bir şekilde olmasını istiyor. Yani 2 9'a gittiğinde 3 10'a, 4 11'e, 5 12'ye gibi. Burada o zaman şöyle yapacağız. Aslında birebir bir eşleşme olacak ve sıralamada tek bir sırada olacağı için o zaman ben bunu nasıl yaparım? Burada şu turuncu yerde kaç tane eleman var? Önce onu bulalım. 9'dan 18'e şöyle yapalım. 18 eksi 9 artı 1 dersek burada 10 tane eleman var. O zaman buradaki 4 eleman bu 10 elemanla birebir eşleşecek ve artan bir şekilde olacağı için bunu arkadaşlar kümeler konusunda söylemiştik. Buradaki 10 elemandan herhangi dördünün seçimini yaparsak bu eşleştirmenin sayısını aslında bulmuş oluruz. O zaman şöyle diyeceğiz. Demek ki 10'un dörtlü kombinasyonu olacak sorunun cevabı. 10'un dörtlüsü de nasıl açılıyordu? 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den. Buradan 4 kere 2 8'i götürür. 9'u da 3'e versek 3 gelir. 3 kere de 21, 10 ile çarparsak demek ki 210 farklı bu şekilde artan fonksiyon yazılabilir. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar A seçeneği olacak. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.